Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel videolarla karşınızdayız. Bugün ne yaptım? Ya daha doğrusu yaptım. Deniz kumu verdim. Osmanlara vermeyeceğim diyordum. Hadi vereyim dedim, bir tepsiye koydum. Toprak var ama bir deniz havasını hissetmelerini istedim. Hem yumurta toplama yapacağız yine her zaman gibi arkadaşlar sizlerle. Sizlersiz yumurta toplama günümüz olmuyor arkadaşlar. Ne zaman hemen video fikri. Sürekli video ben yapıyorum ama internetim olmadan anca evde yükleniyor. Evde de ancak akşam olabilir, yatarken yapabildiğim kadar. Günde yani en az bir video yükleyebiliyorum. Aslında ben de şu an evimde 5-6 taslak video var. Bugün günlerden ne diye sorarsanız bugün günlerden salı. Daha bende cumartesi videolar var. <laughs> Yapacak bir şey var mı? Yok. Gelin ilk baş bir şeylere uğrayalım. Osmanlara ama verdim. Gelin arkadaşlar onları çekelim sizlerle bir. Keşke şu kameranın da video kapanmadan direkt çevirme şeyi olsun. Videoyu kapatıyoruz, diğer videoya geçmek zorunda kalıyoruz. Arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir tepsi yaptım. Hayvanlar da deniz taşını yesinler. Yumurta var mı diye bakacağım şurada Osmanlara. Ben sadece tepsiye getirdim. Hemen videoya başlamak istedim. Şu yemlikleri var, kullanıyorum. Şöyle şu şekilde koyayım. Buralara karışmıştır. İlla yumurta var mı? Bak arkadaşlar bugünkü yumurta yok, olsun. Hayvanlar nasıl eşelersinler? Asıl Osman yerlere eşeliyor. Osman bunun üstüne çıkıp eşeleyeceğiz. Sana bilerek tepsi getirdim ben. <laughs> Arkadaşlar bu arada zirler bayağı halletmiş. Deniz kumunu yemişler filan. Yerden aza indirmişler. Onlar da ek yaptım. Onlar zirler bayağı şey. Bugün arkadaşlar iç peşlere salacağım. Bunlara daha getirmedim büyük kurtlara. Aslında bunlara deniz kumu getirsem iyi olur mu? İyi olur aslında ya. Yumurta var mı bakalım. Evet arkadaşlar bu da üçüncü yumurtamız. Bakalım iki tane doğru belki dedim. Bu da arkadaşlar üçüncü yumurtamız. Maşallah benim yavrularıma. Helal olsun sizlere. Evet. Arkadaşlar bakalım eşeleniyorlar mı hayvanlarımız. Şu GSG'mizi de aldık. <laughs> Dışarıdan bir şey yapıyorlar. Osman git eşelen lan. <laughs> Bir buradan çıkalım. Bugün Osmanlılar'da yumurta yok. Olsun. Her gün olacak diye şart var mı? Yok. Ama maşallah GSG'lerimiz vitamin verdiğimden beri 3. yumurtası. Sürekli de sizlerle paylaşıyorum. İkinci yumurtası kırık çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz o yüzden samanı bol koydum ve gördüğünüz gibi bakın hiçbir tane kırık yok maşallah. Önünde de kalemim var. Onu hemen yazacağım onu. 2 dakika video şöyle durak açacağım.
Gördüğünüz gibi yazdım. Arkadaşlar hani buğday cücük koşunları yazarken BCK oluyor ya. Ya BCK oluyor, J olmuyor da. Bunlarda da arkadaşlar GS, GS geldi, Galatasaray geliyor. Bunlarda bugün yumurta var mı? Şu anlık yok. Bunlara deniz kumu getirsem iyi olur. Aslında. Hey! Bunlarda yumurtalar falan da var. Sonra falan hallederim birazdan. Olsun. Ama akşama doğru da olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz zibritimiz nasıl doğurdu? Samanı falan koydum. Ondan sonra hayvan doğurdu. Allah Allah. Şöyle ben bir sandalyemi her zamanki gibi alacağım. Bakın ah arkadaşlar. Bugünkü kaz yumurtamız tekrardan. Şunun büyüklüğüne bak. Arkadaşlar ben sizi GSG yumurtasıyla karşılaştıracağım. Bakın şimdi şunun büyüklüğüne. Arkadaşlar 3, 4, 5. Avucum ya, benim avucum ya. Maşallah ağırlığı da var baya. Bu şekilde. Kaz yumurtamız, Allah GSG'yi bırakmıyor. GSG önemli. <laughs> Belli olmaz izlerler. Zaten ikincisi kırıldı. Bu üçüncü yumurtamız. Yumurtalarda kaç tane olduğunu sayıyoruz. Desem bir GS gelirken saydım. Anca onu fark ettim. Şöyle bir çıkalım. Bu İsveçler fazla şey yapmadı. Deniz kumuna fazla yaklaşmadılar. Şöyle bir yumurtamızı bırakacağım. Yumurta var mı? Bir tek sahte yumurta var. Oraya bakın, hayvan yumurtlamaya girmiş. Belki yumurta vardır ya. Bakalım. 50 belli olmaz arkadaşlar. Öyle giriyor. Samanlara karışır. Nasıl olsa çok saman var. Dağıtmışlar samanları da. Olsun, saman bizde bol. Süpürürken tekrar tekrar veririz. Bugün arkadaşlar İsveçleri salacağız. Deniz kumunu ellememiş bunlar fazla. Şu tarafta duruyorlar acaba. Şu tarafa mı göndersem bunu? Sürekli burada duruyorlar. Buraya koydum. Bunlar kapısı açık kalsın. Nasıl olsa çıkartacağım. Sandalyemizi geri yerine koyuyorum. Zipler hemen çıkacak. Havada bugün şimdi rüzgar çıktı bayağı. Buğdaycı koşularım. Canlarım. Yukarıda kapalıymış. Açılmıyor. Doğurdunuz mu bakalım. Bunlar da bayağı ilişkili arkadaşlar. Bunlar da yaraladı ama bunlara koymayı düşünmüyorum da. Lan. Şey yumurtası nerede? Sahte yumurtayı ne yaptınız? Nasıl çabuk çekti? Şey yok ama. Arkadaşlar şaka gibi şu an sahte yumurta yok. Bir dakika arkadaşlar. Evet, o kadar eşekten sonra sahte yumurtamızı da bulduk. Bakalım. Eyvah, şuraya da bir eşeleyelim. Bakalım belki gerçek yumurta vardır arkadaşlar. Bugün maalesef bunlarda da yok ama saat bugün çok erken ya. Saat daha 5, 5.30, 6 gibi anca doğurmaya başlıyor bunlar. Belli olmaz. Doğuracak hatta doğurursa da ben video çekmeden alırım arkadaşlar. Çünkü sizlerle sürekli yumurta toplama videosunu belki bıkmışsınızdır, bilmiyorum yani. Ama benim hoşuma gidiyor şöyle yumurta toplama videoları çekmek. Sizlerle bilgi paylaşmak. Ya hemen çıkacaklar bunlar. Bunlar çok uyanık ya.
Şu dışarı. Bak arkadaşlar deniz kumunu ben bunları tekrardan yeniledim. Her taraf görüyorsunuz. Bunlar hem eşeleniyor hem yumurtluyor. Ve bakın ıslak biraz zaten belli. Şey bir daha yeniden koydum. Bir yandan yumurta bakmaya çalışıyor, bir yandan video çekmeye çalışıyor. Bugün bir GSG'lerde var galiba. Erken Ulan horoz bize saldırıyor. Arkadaşlar horoz saldırıyor. Hayırdır birader sen? Hayırdır lan sen? Artiste bak. Oğlum bak saldırma, keserim seni. Yumurtana bakacağız ya. Artist. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Suratıma vuracak ya. Arkadaşlar kusura bakmayın küfür ettik ama yani. Horozumuzu 2 gündür salıyoruz. Hiç sıkıntısı yok. Beyefendi bize saldırdı ya. Ayıp yaptın ama. Arkadaşlar sizlere kusura bakmayın. Video içinde biraz küfür oldu. Yanağıma geldi yani. Tırbağa. Bugün bir GSG'lerde var. Olsun. Aa yaban erine bakmadık. Belki yaban erinde de vardır. Videolarımızda bu sıralar hep uzun oluyor. Kısa olmuyor. Üçüncü GSG yumurtamızı da koyduk. Ama bir tanesi kırık. Onu basmayacağız. Şu basmalık iki tane GSG yumurtamız oldu. Ama horozun öyle yapması kötü oldu ya. Niye öyle yaptı ki? Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın, küfür etti yani. Olabiliyor bazı böyle şeyler. Hayvanımız da bu arada güvercin merak ederler. Hala yatıyor yumurtada. İnşallah çıkartacak. Belki daha erkenden arkadaşlar bunlar hepsi yumurtlamadı. Ben geldiğim gibi video çekmek istedim. Olsun. Zaten öteki videolarda biliyorsunuz yumurtluyorlar. Ama her neyse arkadaşlar. Bu videomuzu da burada kapatalım. Siz de sallıyor. Bak bana o kadar saldıramaz, size salacağım. Bugünkü videomuz da arkadaşlar bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.